Hat yazılarının kenarlarını motiflerle süsleyen Beriyye Art firmasına gidiyor ve sizleri keyifli bir söyleşiye davet ediyoruz.
O, evlerin, sarayların en güzel köşelerini süsleyen muhteşem eserlere imza atan bir tezhip sanatçısı, Beriyye Yılmaz. İstanbul Fatih'teki kendine ait Beriyye Art Sanat Evi'nde bir araya geldiğimiz Yılmaz'la keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik.
İstanbul'da Edirnekapı'da Mihrimah Sultan Camii'nde hocam Emel Türkmen'den e, tezhip dersleri almaya başladım. E, yirmi bir yıl önce başladım bu sanata. Şu anda İstanbul Zeyrek'te e, kendi atölyemde çalışmalarıma devam etmekteyim. Çeşitli sergilere katıldım. Yurt dışı, yurt içi, koleksiyonerlerle çalıştım. Hala devam etmekteyim. Yani genelde Hilye-i Şerif çalışıyoruz, koleksiyonerlerle daha fazla. Yani insanlar evinde Ayetel Kürsi istiyor. Fatiha, Elif, Vav tabloları. Yani sipariş üzerine çalışıyorum zaten.
Tezhip çok büyük sabır ve sorumluluk gerektiren bir sanat. Bu da Beriyye Yılmaz'da fazlasıyla mevcut.
Zaten o çok büyük bir mesuliyet, bir sorumluluk. Yani ayeti süslemek, kelamı süslemek. Yani çok severek, sabırla yapıyorum. Yani bu işleri yapmak için müthiş sabırlı olmanız lazım. Çok sevmeniz lazım. Ben de bunların hepsi bolca mevcut.
Yılmaz'a esin kaynağını soruyoruz.
Türkiye'nin en iyi hat sanatı ustalarından gelen eserlerin e, üzerindeki yazılardan almış olduğum ilhamla sanatımı icra ediyorum. Ama Orhan Bey, e, bu e, sanatımı uygularken de medeniyetten, kültürden, doğadan ve yaşamımızdan almış olduğum ilhamla bu sanatımı icra ediyorum.
Beriyye Yılmaz'ın eserleri acaba neden tercih ediliyor?
İnsanların tercih etmesinin en büyük sebebi bir kere çalıştığımız hattatlar. Yani bu yazıyı yazan hattatlar. Hem e, çalıştığımız hattatlara göre tercih ediyorlar. Hem de dediğim gibi yani hani siz samimi olursanız, ne bileyim hani e, altını kullanırken yani insanlar bunu zaten görüyor, takip ediyor, biliyor. Yani zaman içinde bu isim de oluşuyor. Hani bu meslekte böyle başladığınız zaman hemen bir yere gelmiyorsunuz. Yani ben ne diyebilirim, rahat bir on beş yıl sonra bir isim yapabildim. Yani en az on beş yıl sonra yapabildim.
Son olarak Yılmaz'a hedeflerini soruyoruz.
Hedeflerime gelince İstanbul Fatih Molla Zeyrek Camisi ile karşılıklı olan kendime ait Beriyye Art Sanat Evim'de yirmi birinci yüzyıla uygun, yenilikçi ve farklı klasikleri artı değerler katarak yüzyıllarca değer kazanacak eserlerimi hazırlamaya devam edeceğim.